Canım annem, yemedin yedirdin. Bir parça ekmeği paylaştım her bir dilimde. Açtım gözlerimi, sen vardıktan sonra. Sıcak kollarında buldum sevgiyi her an. İçmedin, içirdin su gibi şefkatle. Gözleri sildin sessizce. Sen hayatımda en güzel melodi gibisin hep. Sabahlara kadar bekledin uykusuz. Hastalandığım günlerde oldun bir kalkan. Bütün acılarımı içine çektin durmadan. Kalbimde açtığın sevgiyle dolu bahar. Gözlerin denizlerin derinliğinde saklı. Her bakışında gördüm umut ışığını. Yüreğimde bir dünya kurdun bana özel. Hayatın anlamı sensen, canım annem benim. Yıllar geçse de değişmez sevgin hiç. Biliyorum ki yanımdasın her zaman gizli ve açık. Sonsuz şükranla doluyum sana karşı. Canım annem, sen benim en güzel hikayemsin aslında.